Hı hı.
Siyaset darmadağın. C H P kendi içinde mücadelelerle uğraşıyor. Bir yandan belediyelerine operasyon var. DEM Partisi yani adeta bu yeni süreçle birlikte toplumu her tarafı domine ediyor. Bu bazıları için iyi bir şey olarak değerlendirilebilir ama bir yandan da mağduriyetler oluşmaya başladı.
Hı hı.
İşte aftı, ne olduğu belli olmayan bir süreç yürüyor. Ne olduğunu gerçekten vatandaş bilmiyor. Hayat pahalılığı, bayrama giriyoruz. Bayramda gittim dün marketleri gezdim. İnan bana hani şeker, çikolata, bırak çikolatayı da şekerin yanına bile yaklaşılmıyor. Şöyle söyleyeyim, on dörtlü paketler, bak.
O şu minik, minik çikolatalar var ya Bülent.
on dörtlü paketler iki yüz kırk dokuz lira, iki yüz elli lira, iki yüz elli dokuz lira, iki yüz altmış.
Minik tek tek satılan çikolatalar var.
Evet.
Ünlü bir markanın, isim vermeyelim. Ben baktım dört yüz doksan beş, beş yüz lira dememişler. beş yüz liraya yakın, beş yüz lira.
İşte diyorum ya sana on dört tane adet böyle jelatinde on dört ya. on dört çocuğa versen bitti.
Evet. Evet.
üç yüz lira, iki yüz doksan beş lira.
Hı hı.
Yani düşünsene on dört çikolata kime yeter böyle şeker çikolata.
Hı hı.
Hani gerçekten vahim. Et fiyatlarına baktım, o bonfile monfileleri hiç saymıyorum bile. Onlar bin beş yüz lira, bin yedi yüz lira.
S S K biliyorsun bir zam yaptı. Dün sabah söylemiştik. O netleşti Bülent. Bugün dün biz zaten e, Elips Haber e, internet sitesinde de ilk biz duyurduk. E, zam netleşti. Ben tahmin ediyorum ki yaz aylarında bu zam, özellikle ete zam, e, kıymaya zam devam edecek. E, bu et sektörünü sen iyi de bir gurme olarak takip ediyorsun. E, bazı yerlerde
Gömdün bizi de, canın sağ olsun.
<laughs> yok hayır. Antrikot falan e, bin iki yüz bin üç yüz
Bak ben antrikotu söyleyemiyorum mesela. Sen ne güzel söyledin.
<laughs> Ben sadece söylüyorum.
Ben mesela ben söyleyemiyorum, adını söyleyemiyorum.
Ben e, şey e, neydi o bakanın adı? E, Abdülatif Şener. Hatırlıyorsun değil mi? Şarapla ilgili.
Şarabın dedi, ta, ta, her şeyini bilirim dedi.
Tadı dışında her şeyi biliyorum diyor.
Bu nasıl bir şeyse.
Vatandaşımız <laughs> vatandaşımız da benim gibi etin tadı dışında fiyatını biliyor, maliyetini biliyor, gelip gitmesini biliyor.
Ama bu hikaye biliyorsun. Yalan demek istemiyorum ama hani tadını bilmeden her şeyini tabii e, tadını bilmeden her şeyini nasıl bileceksin?
Abdülatif Şener için mi söylüyorsun?
Bilmiyorum. Onu Abdüllatif Şener'e sormak lazım. Onun işte son C H P çıkışı sonrasında değil mi? Daha da güven ona pekişmiş durumda.
Evet, şimdi öyle ciddi konular var ki Olcay. Tabii bunlar da ciddi, ciddi değil demiyorum ama biz biraz kinayeli anlattık.
Bu çok önemli. Çok önemli. Şimdi Bülent, iki yüz lira bizim en büyük banknotumuz.
Hı hı.
İlk iki yüz lira banknot izleyicilerimize hemen hızlıca balyayla, şeker çuvalıyla ben gördüm bazı bankalarda adam.
Balyayla gidiyorsun şeye, bir yere para ödeme, evet evet sırtında ve insanlar seni zengin zannediyor. Olsun ama önemli bir şey, böyle bir deste para.
Evet.
Düşünsene, biz yurt dışına gittiğimizde o Türk lirasının değersiz olduğu zamanlarda, hani görev icabı gittiğimizde e, orada şaşırıyorduk. Çünkü bir tane para bizim paramızda şu kadar bir çuval para alıyordu.
Evet.
Ve şöyle düşünsene, bankaya gidiyorsun, bankada sana diyelim ki ellilik verdiler asgari ücret.
Evet.
yirmi iki çarpı dört değil mi?
Evet.
dört ile çarp yirmi iki bin e, sekiz yüz seksen adet para veriyorlar sana.
Ne? yirmi iki bin, seksen sekiz bin yap. seksen. Şimdi şu iki yüz T L bizim en büyük banknotumuz Bülent.
ellilik olsa yani zenginsin, şöyle üç deste dört deste para yapar.
Evet. Ee, iki yüz lira iki bin dokuz yılında çıktı. O zaman yüz otuz dolara, yüz otuz bir dolara denkti.
Hmm.
Bugünkü, bugünkü karşılığı dört bin beş yüz beş bin lira. Ama dikkat edersem bu banknota yeni banknotlar eklemiyorlar. beş yüzlük, binlik, iki bin beş yüzlük, beş binlik. E, ve tabii bu hem e, bankacıları zora sokuyor, hem alışveriş yapanları zora sokuyor. İnsanlar cebinde diyelim ki bir depo benzin alacaksınız.
Yine sıfır atılır mı Olcay? Sen biliyorsun bu konuları. Var mı?
Ya zaten yok tabii.
Var mı? Bir karşılığı var mı?
Yani en, en önemli şey şu. Burada Türkiye'de şu anda üretim ayağımız çok zayıf Bülent. Ee, dış kaynağa ciddi ihtiyacımız var ve çok borçlanıyoruz. Önümüzdeki dönemde de en çok konuşacağımız konulardan birisi yüksek faizin yaratmış olduğu deprem, yoksullaşma İçeride.
Maalesef.
Şimdi az sonra e, enflasyon açıklanacak. Biraz biz, biz de enflasyon özel yayını yapacağız. İki değerli konuğum olacak. Profesör Doktor Mete Doğanay ve Coşkun Cangöz. Doktor Coşkun Cangöz.
Hı hı.
Coşkun Bey kamuda da çalıştı. Enflasyonu değerlendireceğiz. İşte ENAG az önce açıkladı. Mayıs ayı için üç altmış altı aylık, yetmiş bir yirmi üçte yıllık.
Oo, enflasyona bak.
E, tahmin ediyorum Bülent, enflasyon birazdan TÜİK'in ikinin altında gelebilir. Öyle gelebilir ama enflasyon çok yüksek, hayat pahalı almış başını gidiyor. Kurban Bayramı'nda da bunu görüyoruz. Ben şimdi düşünüyorum, büyük babalar, nineler, anneanneler, babaanneler, dedeler. Şimdi gelecek değil mi Bülent? Yani torunlar geldi. Her birine iki yüz lira verseniz iki yüz liraya artık çocuklar beğenmiyor.
Evet.
Çünkü iki yüz liraya bile tost bile alınmıyor. Dolayısıyla onlar açısından bayram adeta bu yönüyle bir e, sıkıntı haline dönmeye başladı.
Maalesef. Evet.
Baklava, baklavanın yani yenilebilir bir baklava bin lira bin beş yüz lira arasında. Biliyorsun seninle o e, pazarı da gittik konuştuk. bin lira bin beş yüz lira arasında gerçekten bayram gerçek gelmiş ne, neyime diye bir türkümüz var ya, ona benziyor.
Şöyle bir şey söyleyeyim Olcay. Çok önemli. Hepimizin canını yakıyor bu, bu kriz, bu pahalılık. Bir de bunun üstüne siyasi krizi ekle, hukuk krizini ekle. Yani rezalet.
Zaten o ağırlaştırıyor bunu.
Evet, bir şey söyleyeceğim. Sana bir şey soracağım. Bu Merkez Bankası'nın raporunda mı bir yerde, ben bir yerde okudum ama haberi çek etme imkanım olmadı. Şu doğru mu?
İşte e, KOBİ'ler rahatsız, finansmana erişimde sıkıntı yaşıyoruz diyorlar.
Hı hı.
Öz sermayelerinde sıkıntı olduğunu söylüyorlar ve Merkez Bankası diyor ki öyle olsaydı bizim bilançolarda hiç diyor gayrimenkul satışı yok.
Evet. Hı hı.
Satmıyorlar. E, öz, o zaman kriz de yok. Öz sermayeleri duruyor, koruyorlar. Bu doğru değil diyor. Böyle bir şey okudun mu sen?
Ben benim bildiğim şu, küçük ve orta boy işletmeler.
Çok vahim bir şey de bu. Yani sat diyor, malını sat ya.
E tabii ama şöyle.
Madem krizdesin, e, dükkanını sat, evini sat, elindeki işte vardı ya bir dönem.
Ha, e, ş-
Ya sen kriz yaşıyor, yaşadığını düşünüyorsan altınlarını bozdur, işte bilmem nesini sat, tasarruflarını erit.
Biraz şimdi hakikate ya da gerçekle yüzleşmek son derece önemli. Yüzleşmezseniz e, sorunları halının altına süpürürsünüz. Biz şu anda yaptığımız şu, şu her şeyi iyimser göstermek, her şeyin iyiye gittiğini iddia etmek. Dikkat ederseniz Sayın Mehmet Şimşek, Hazine ve Maliye Bakanı e, ve tabii Merkez Bankası yönetimi hep ecek vurgulu. Yani gelecek geleceği imleyerek daha iyi olacak, daha iyi olacak. Az sonra açıklanacak işte enflasyon. Tamam, bir takım e, enflasyon hızı düşmüş gibi görünmekle birlikte riskler arkada duruyor. Kur diyelim ki aldı başını gitti. Enflasyonda yeni bir aşamaya geleceğiz Bülent. En önemlisi şu. Tabii ki faizler çok yüksek. Küçük ve orta boy işletmeler e, krediye ulaşmakta zor, zorluk çekiyor. Çünkü bankalar kredi açarken çok seçici davranıyorlar. Onlar da bunun e, bu, bu konuda şikayet ediyorlar. Ayrıca zombi dediğimiz şirketler var. Bunlar aslında batmışlar, yüzdürülüyor. Herkes şunu biliyor ki Bülent, ağır bir ekonomik süreçten geçiyoruz. En son şöyle söyleyeyim.
Evet.
Bu bakış açısı farklılığını. Örneğin Ekrem İmamoğlu'na on dokuz Mart'ta yapılan operasyon. Nihat Zeybekçi dedi ki bunun tabii ki bir maliyeti var dedi. Cumhurbaşkanı yardımcısı ne diyor? Hafife al, ya bu çok ağır bir maliyet olmadığını söylüyor. Ee, önemli tırnak içinde önemini küçümsemeye çalışıyor. Ama biz çok iyi biliyoruz ki altmış milyar dolar, altmış milyar dolar rezervlerden erimiş Bülent. Ve C D S'leri yükselmiş, risk yükselmiş, ülkeye olan güvende aşınma olmuş ve bunun önümüzdeki günlerde dalga dalga etkilerini göreceğiz. Ama Bülent, şu İzmir'i bir konuşalım.
Tamam. İzmir'i konuşalım, birkaç da kulis vereyim. Şimdi İzmir'de bir çöp toplama krizi var biliyorsun. Burada grev var.
Grev var.
Sendika iddiaya göre iktidar tarafından yönlendiriliyor.
Evet.
İşte biraz rakam verelim. altmış beş bin lira gibi bir, altmış altı bin beş yüz lira gibi bir fiyat, şey, ücret önermiş.
Bu çıplak maaş bunun üzerine, evet.
Evet, bindirmeler var.
Evet.
Şeyler ise, sendika ise seksen beş bin lira istiyor.
Evet, evet.
Şimdi biz işçi haklarını hep savunan insanlarız, gazetecileriz. Hepimiz iyi koşullarda, adil koşullarda yaşamak ve ücret almak istiyoruz.
Hı hı.
Ama asgari ücretin yirmi iki bin yüz dört lira olduğu, ekonomik krizin can yakıcı bir biçimde herkesi hallaç pamuğu gibi belediyeler dahil attığı bir ortamda En düşük emekli maaşının on dört bin dört yüz altmış dokuz olduğu bir ortamda biraz da sendikaların fedakarlık yapması lazım. Ki biz o sendikaları
Bir de belediyelerin özellikle merkezi iktidar nedeniyle sıkıştırıldığı bir dönemde, öyle değil mi Bülent?
evet.
Bu ben şunu söylemiyorum, yoksullukla eşitlikten söz etmiyorum. El, elbette ki refah düzeyimiz artacak ama belediyeler iktidar tarafından sıkıştırılıyor ve şimdi ben baktım burada en çok öne çıkan İzmir İkinoğlu Şube Başkanı, DİSK'in üstelik de Ercan Gül.
Ve sendikaları unutma lafını, cümlemi tamamlayayım. Biz o sendikaları iktidarla asgari ücret görüşmelerinde, toplu görüşmelerde ne eylem yaparken ne bir yerde ses yükseltirken görmüyoruz. Bu da büyük bir problem.
Hı hı.
İşçi haklarını mı savunuyoruz? Her yerde işçi haklarını savunacaksın.
Tabii, tabii, tabii.
Grev hakkını niye hükümete karşı kullanmıyorsun?
Hı hı.
Bak ben burada bir ayrılık çıkarma niyetinde değilim.
Hı hı.
Ama sen gidiyorsun e, toplu görüşmelerde gıkın çıkmıyor ya. İşçi hakları anlamında hiçbir şey yapmıyorsun.
Şu anda asgari ücretin e, pazarlığının olması gereken bir süreçten geçiyoruz.
Evet.
Bugün ayın üçü asgari ücrete ilişkin sendikalardan, baş, DİSK'ten de,
İ- İki nolu diyordun sen. Onu bir şey yap istersen.
DİSK'ten de, Türk İş'ten de, özellikle Türk İş'ten tek bir kelime duymuyoruz.
Evet.
DİSK'in İzmir İkinoğlu Şube Başkanı Ercan Gül. Haberlerden gördüğüm kadarıyla e, başkan çöp topluyor ya, onu alaya alan, tiye alan bir üslupla bir şeyler söylemiş. Şimdi adama bir bakıyoruz, eğer haberler doğruysa ki doğrudur, kendisinin elli sekiz dolayında yakını belediyedeymiş. Adeta İzmir Belediyesi beyefendinin bir çeşit aile şirketine dönmüş. Şimdi o kadar
Belediye muhtemelen yönetmeye çalışıyor dışarıdan, değil mi? Kendi yakınları.
İşte hem üslubu acayip, üslubunda da okuduğumda ben baktım bir sendikacıya yakışır mı diye.
Hmm.
Sonuçta belediye başkanı, sen az önce söyledin ya, çalışanın elbette hakkı, özellikle bu kadar ağır krizde gelirlerin, ücretlerin artması için burada deyim yerindeyse gırtlak patlatıyoruz. Ama Türkiye böyle çok dar bir koridordan geçerken İzmir'de, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı herhalde elinde olanak olsa sonuna kadar açar. Burada şöyle de bir şey var. Örneğin AK Parti'de partili bazı kişiler ve troller, işte bu AK Partili bir belediyede olsaydı desteklerdiniz. Ya bu böyle bir şey değil, bu seçici bir şey değil. Türkiye'nin içinde geçtiği koşullar, belediyeler ama özellikle C H P'ye ait belediyelerde yaşanan sorunları sen de biliyorsun. Örneğin S G K'ya borçları nedeniyle değil mi Bülent?
Hı hı.
Onlara çok ayrı bir politika uygulanırken AK Partili belediyelere daha farklı politikalar uygulanıyor.
Şimdi hemen şeye geçelim. İzmir'i fazla konuştuk çünkü birkaç kulis vereceğim. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi karışık.
Hı hı. Kılıçdaroğlu dönecek mi?
Milletin umudu olan bir parti. Yani Kemal Bey belli ki bir hazırlık yapıyor. Ekibi var.
Hı.
Ve şöyle Sayın Kılıçdaroğlu'nun görevden kaçma gibi bir şey yok. Ama bu eğer Cumhuriyet Halk Partisi'nde mahkeme tutanaklarını da inceledim ben, soruşturma dosyasını da inceledim. Bir şeyler olmuş. Yani hiçbir şey olmasa bile kesin bir şeyler olmuş.
Ha bu başka partilerde de oluyor filan, ben bunda değilim ama bu olay Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendi içindeki bir kavganın dışarı yansıması. Yani ya siz dost doğru durun da öbürleri geldiğinde size çarpar. Diyelim ki Ekrem İmamoğlu'nun tertemiz. Kabul edelim ki öyle. Hiçbir şey yok. E millet onu alır getirir koyar oraya.
Hı hı.
Ben buna inanıyorum gerçekten. Şimdi kurultayda bazı şaibe iddiaları oldu. Bunu ya başka yerlerde de bana ne ya? Sen Cumhuriyet Halk Partisi, sen doğru duracaksın kardeşim. Şimdi burada belli ki bu bunu Demokles'in kılıcı gibi sallandırıyorlar. Sayın Kılıçdaroğlu'ndan bir işaret görseler hemen iptal edecekler kurultayı.
Hı hı.
Ben sana net söyleyeyim.
Ha, evet, evet, evet.
Bir işaret bekliyorlar çünkü yani iktidar içinde şu tartışma yapılıyor.
Bekleyen kim? İktidar mı?
Ya Cumhuriyet Halk Partisi'ni de mi alacaksınız? Hani vardır ya şirkete kayyum atanıyor. İşte T M S F bünyesinde şirketler var ya. E bir de T M S F'ye C H P mi katılacak? Benzetmemi mazur görsün lütfen bizi izleyenler. Ama bir de parti yönetimi almış olacak AK Parti. Başka bir parti. Ya zaten şey olarak yapıyor.
Bunun adı ileri demokrasi olacak herhalde.
Tabii el altından yapıyor da resmen Cumhuriyet Halk Partisi yönetimini alacak. Ha bu şu demek, kurultay iptal ettiği zaman eski yönetim geliyor iş başına, yeni yönetim kadük, delege değişimiyle birlikte yeniden kurultay sürecine gidiyor. Bu sanırım önünde sonunda olacak. Bu biraz Özgür Özel'in durumuna bağlı. Şimdi bir anket, sen de buna vurgu yaptın, Metropol diyor ki e, bu normalleşme olsun mu? Halkın önemli bölümü diyor ki altmış küsürü, altmış altı mı altmış yedi mi?
Olsun demiş.
Şeyle e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Özgür Özel bir buluşsun diyor. Ama bir yandan da TÜSİAD'ın araştırması üç bin yüz yetmiş yedi seçmene göre sormuşlar.
Hı hı.
Türkiye'de erken seçim yapılmalı, yüzde altmış ikisi altmış bir yirmi sekizi yapılmalı demiş.
Tabii. Evet.
Erken seçim olur mu olmaz mı bilmiyoruz ama hükümet belli ki kilit taşlarını döşüyor, yol temizliği yapıyor. Seçim önünde sonunda erken olacak ama şu ekonomik tabloda garanti olmadığı için sonuç erken seçim henüz yok. Yani önümüzdeki bir yıl içinde ben öngörmüyorum. Kabine değişimi var mı? Bu da işte hep muhalefeti konuşuyoruz ya, bir de iktidarı konuşalım. Şu anda iktidarın içinde öyle büyük bir kavga var ki, öyle büyük bir kavga var ki bu zaten söylemlere de yansıyor.
Hı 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 hı.
Hem İmamoğlu politikası hem ekonomi politikaları.
Evet.
Bakın Amerika ile İngiltere sarkacında böyle bir oraya bir oraya pimpon topu gibi gidip geliyor.
Hı hı.
Şimdi para geleceğine kanaat getirilse bu aynı zamanda seçimi de kotaracak bir şey.
Hı hı.
Para gelecek, muslukları açacaksın.
Evet.
Üretime değil, halka, işte emekliye.
Hı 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 hı.
Yani üretmediğin için başkasının borç parasıyla şimdi ama sınırlı para geliyor.
Zaten şu anda öyle yapıyoruz.
Böyle güven olmadığı için büyük bir para girişi yok.
Hı hı. Evet.
Amerika'dan bize para gelirse muslukları açalım, rotayı da kıralım, Mehmet Şimşek'i de yollayalım. Bütün şey bu.
Evet. Evet.
Mehmet Şimşek'i de gönderelim. Bak ne diyor biliyor musun? Ee, Morgan Stanley.
Hı hı.
Carry trade'ler güzel diyor. Türkiye ekonomisini toparlıyor. Biz de oradan malı götürüyoruz.
Tabii tabii. Hı hı.
Hem kendimize bağımlı kılıyoruz.
Tabii.
Dış politika açısından zımni baskı aracı olarak kullanıyoruz ve akıtıyoruz parayı diyor. Ve oradan para kazanıyoruz. Devam etsin diyor Türkiye.
Evet.
Morgan Stanley diyor. Ben öz Türkçesini söyledim sana.
Evet, evet.
Şimdi kabine değişecek ama kabine değişiminde bence izlenmesi gereken işte Kültür Bakanı'ydı, Tarım Bakanı'ydı, adı geçen bazı bakanlar var. Bunlardan ziyade rota nereye kırılacak?
Hı hı.
İşte bu yeni dönemin ruhu ne, nasıl bir ruhsa çözüm sürecine uygun isimler konulacak mı? Mehmet Şimşek gidecek mi? Bu Mehmet Şimşek'in gidişiyle birlikte giderse eğer aynı zamanda İçişleri politikaları, işte hatırla bak şeyleri hemen tekrar ısıtmaya başladılar.
Evet, evet. Evet. Hı hı.
Mafya, çete liderlerini. Evet ya dikkat et ha bak ayar verir sana. Şimdi bununla ilgili de bir hazırlık var. O yüzden benim izleyicilerden tavsiyem, izleyicilere tavsiyem kabine değişikliğini iyi takip etsinler, bizi takip etsinler. Çünkü burada bütün sıcağı sıcağına bütün bilgileri burada paylaşmaya çalışıyoruz.
Evet. Kabine meselesi en önemli.
Kabine meselesi,
Kabinede değişim, Mehmet Şimşek, ekonomiyle ilgili, e, Bülent hayatımızı doğrudan etkileyen fiyatlarla ilgili e, ve diğer konularla ilgili.
onu zaten vatandaş biliyor.
E, tabii, tabii.
Ama müjde var mı? Mesela ben onu merak ettiğini düşünüyorum. Ee, Cumhurbaşkanı dedi ki Suriye konusunda önemli gelişmeler olacak kabineden sonra. Ama vatandaş bir müjde daha bekliyor. Kredi muslukları açılacak mı?
Hı.
İşte ben krediye ulaşabilecek miyim? Borçluluk artmış. Ee, ev, konut alabilecek miyim? Alamıyor şu anda. Ya da ne bileyim taksitli alışveriş yapabilecek miyim? Otomobil alabilecek miyim? Danaya girer gibi bir, bir herhangi bir yatırıma girebilecek miyim? Borçlarımı çevirebilecek miyim? Vatandaş buna bakıyor. Bu da biraz politikalarla alakalı sanki.
Tabii ben ama şöyle söyleyeyim, referandum ve erken seçim olmazsa, kredi musluklarının açılması, vatandaşın nefes alması görünür gelecekte bence çok mümkün değil. E, kredi musluklarının açılması da anlık, konjonktürel bir rahatlama sağlar. Sonra biz kemer sıkmaya devam ederiz. Bülent, bunu nereden çıkartıyorum? Vatandaşın kredi, kredi kartı borçları, bireysel borçları dört nokta altı trilyon liraya çıkmış Bülent. Bu çok büyük bir borç ve bu borcun çevrilebilirliği de zor zaten. Önümüzdeki günlerde en çok konuşacağımız konulardan birisi bunlar. İkincisi işsizlik, iflas ve konkordata. Şu anda da zaten bunun işaretlerini alıyoruz.
Peki sen vatandaşın uyandığını düşünüyor musun? Mesela bu kadar ağır bir tablo var. Hep konuşuyoruz.
Hı hı.
Senelerdir var bu. Bu yeni de değil yani. Ben kredi kartları ve çevrilemeyen borçlar, takipteki alacakların hep böyle pik noktada olduğunu gördüm ama o girdi iktidar o seçimde de tabii her seçimin kendine has parametreleri var.
Hı hı.
Yine böyle tulum çıkardı, vurdu geçti, yüzde elli iki oy az bir oy değildir.
Hı hı.
Sen bunun ölçüt olabileceğini düşünüyor musun? E, ve artık muslukları açtı. Bu şey gibi değil ki açınca her şey o güllük gülistanlık, can suyu bitmiş. Açtın musluğu, baraj doldu. E bu yeşerme sağlamaz ki, hayatı geri döndürmez ki.
Doğrudur.
Sen bunu çevrilebileceğine inanıyor musun?
İktidar açısından mı söylüyorsun?
Vatandaş ve iktidar açısından tabii, seçmen açısından.
Şimdi ben vatandaşın tabii şöyle düşünüyorum. Bir, de, bir takım ideolojik refleksler vardır. Her durumda, her durumda AK Parti'ye oy verecekler vardır. Her durumda C H P'ye oy verecek vardır.
Tamam.
Ben ama şöyle düşünüyorum Bülent. E, ortadaki yüzde yirmi C H P, yüzde yirmi AK Parti'yi sayarsak ortadaki yüzde altmışlık kitlenin, tamam mı, rasyonel çıkarlarına uygun, e, gelecek umuduyla hareket ettiğini düşünüyorum. Ama bu şu anda yaşadığımız ekonomik koşulların ben çok belirleyici olacağını düşünüyorum ama belirleyici olması şu demek değil. Yani örneğin ideolojik refleksler, tamam mı? Dini, dini referanslar, milliyetçi referanslar, başka referans, kültürel referanslar.
Tamam.
Bunlar da bir araya geldiğinde oy davranışları bekliyor. Ama nihai plana bakıldığında çıkar. Benim yaşamım ne olacak? Sağlık, eğitim, ücretler. Ücretleri birden e, e, diyelim ki artırdınız. Bunun otomatik olarak çıktısını görüyorsunuz. Cumhurbaşkanı Erdoğan bu alver politikasını çok iyi biliyor. Biliyorsun iki bin yirmi üç yılında on dört yirmi sekiz Mayıs seçimlerinde öncesinde doğalgaz, E Y T, memurlara seyyanen zamlar hatırlar mısın Bülent? Eğer işi riskli görmese de örneğin E Y T'yi gündeme getirmeyecekti. Tencere boş mu dolu mu? Tencere bugüne, o güne göre bugün daha boş, daha sıkıntılı bir dönemden geçiyoruz Bülent.
Evet, teşekkür ederim.
Evet.
Kafka'dan bir aforizma rica ederim.
on üçten okuyalım Bülent. Bu arada hemen izleyicilerimize söyleyelim.
on üçte.
Birazdan enflasyon özel yayınımız var.
Hemen sen onu söyle.
Profesör Doktor Mehmet Doğanay, Mete Doğanay affedersiniz ve Coşkun Cangöz, Doktor Coşkun Cangöz'le enflasyonu konuşacağız. E, emekli aylıklarına, memur maaşlarına yapılacak zamları konuşacağız.
Evet. Üstad Kafka diyor ki, sonbaharda bir yol gibi tertemiz süpürülür süpürülmez yeniden kuru, kurumuş yapraklarla örtülür. Sonbahar bir yol gibi tertemiz süpürülür süpürülmez yeniden kurumuş yapraklarla örtülür demiş. Güzel bir sonbahar aforizması okumuş olduk.
Kafka'ya teşekkürler. Sana da teşekkür ederiz.
Kafka'ya teşekkür ediyoruz. Saygıyla anmış olalım. Burada sen programında devam edeceksin.
Hemen yayına gireceğim.
Evet, Olcay Aydilek'i enflasyon rakamları ve analiziyle, uzman konuklarıyla izlemeye devam edin. Zımparayı kaçırmayın. Kaçıran çok şey kaçırır söyleyeyim. Yani sadece piyasa değil, siyasi bütün kulisler, perde arkası bilgiler. Abone olun, izleyin Elips Haber'i, Elips T V'yi takip edin ve bizleri de kaçırmayın diyorum. Yarın görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşçakalın.